Kuzey! Kuzey oğlum! Oğlum yeter artık. Bak kendine zarar vermenden korkayım. Hadi oğlum. Aç şu kapıyı.
Ay baba şu cık kadarcık odada ne kırıyorsun Allah sen ya?
Babacığım hadi aç kapıyı da çık öyle konuşalım. Bu iş böyle olmaz çünkü ha?
Ne? Aa! Babam şu an ilk insan lehçesiyle konuşuyor. Onunla anlaşmamız mümkün değil.
Gel lan buraya! Gel buraya!
Mine getir getir.
Ay ne oldu? Babam yine niye delirdi? Söylesenize. Anladım. Yıldız abla delirtti yine değil mi? Ay merak etmeyin. Gidip kadınla çatacak halim yok. Yaşlı başlı değiller de ya. Olgun insanlar kendi aralarında çözerler nasılsa.
Mine, babam annem yüzünden sinir krizi geçiriyor.
Yok ya. Değildir. Yine ne yaptı?
Şok, şok, şok Mineciğim. Sevgili anneciğimiz babamdan boşandıktan sonra bir yıl boyunca evlenemez maddesi ekletmiş sözleşmeye.
Ne? Bunu annemin eklettirdiği doğru mu ya? Emin misiniz?
Eminiz! Eminiz! Bugün kendisi geldi benim suratıma söyledi. Dedi ki neymiş efendim? Sizle arasını düzeltecekmiş. Bunun için bu vakte ihtiyacı varmış. Biz bunu yedik mi? Yemedik.
Anne! Neden? Neden? Nefret ediyorum senden anne! Niye bunu yapıyorsun? Niye beni kandırdın? Niye?
Ya Mine aç kapıyı bak. Aç konuşalım. Mine. Kamera anahtarları ver.
Kızım, kızım bırak sinirini alsın, bırak.
Baba ama kendine bir zarar verecek.
Hayır efendim. Eşyalara zarar veriyorsa kendine zarar vermiyor demektir. Ben kendimden biliyorum, rahat olun.
Ay kırı kırı odada sandalye bırakmadınız abi ya.
Kızım sen Sandalyeciler Derneği Başkanı mısın?
Tamam abi.
Kır kır bitmiyor.
Bitmiye anneciğim, bitmiye.
Nefret ediyorum senden! Yapma bunu! Yapma! Yeter!